yedi aydır tutuklu olan Ekrem İmamoğlu siyasi casusluk suçlamasından da tutuklandı. Tepkisi sert oldu. İmamoğlu'nun sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda hiçbir şeyin gerçek olmadığı, her şeyin mümkün olduğu, tam da böyle bir yere dönüştürdüler güzel ülkemi. Roma'yı yakmış olma iddiası bile şu saçmalıklardan daha gerçek. Milletimizin geleceğini perişan etmeye and içmiş bu zihniyetle mücadelemiz bundan böyle daha da büyümüştür ifadeleri yer aldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel süreci Çağlayan'daki adliyede gece iki otuza kadar takip etti.
Ne hırsızlığı ne yolsuzluğu ispat edemediler. Neredeyse sekiz ay oldu. Ellerine ayaklarına bulaştırdılar, dolandırdılar. En sonunda son çare yeni baştan bir şey yapalım. Biz bu sefer bunlara casusluk suçlamasında bulunalım. Belki vatandaşı böyle ikna ederiz diye bir şey söylüyorlar ortaya.
Başsavcılığın Ekrem İmamoğlu suç örgütü ifadesini kullanmasına Özel tepki gösterdi.
Adının çıkar amaçlı suç örgütü olabilmesi için sen önce iddianameyi yazacaksın. Delilleri koyacaksın. Bunun üzerine yargılama başlayacak. Yargılamanın sonunda burada bir karar verilecek. Olumsuz bir karar olsa istinafı olacak, yargıtayı olacak, karar kesinleşecek. Ancak ondan sonra buna suç örgütü denilebilir. İçeride algı oluşturmaya çalıştı falan diyor. Esas algı oluşturmaya çalışan bir kişi var. O da bu yedinci kattaki aciz. Kendi yalanını doğruymuş gibi, kendi iftirasını gerçekmiş, hakikatmiş gibi ifade edip insanlara iftira atıyor. Elde ettiği kamu gücü yoluyla anayasal düzeni askıya alıyor.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu'nun casusluk soruşturması kapsamında tutuklanmasına tepki gösterdi. Yavaş sosyal medya paylaşımında bu iddia ve verilen tutuklama kararı mantıkla, hukukla bağdaşmıyor. Bir belediye başkanına siyasi casusluk gibi trajikomik bir suçlama yöneltmek, adalet kavramını, devlet ciddiyetini ve hukuk devleti ilkesini yerle bir etmektir. Ekrem Başkanımızı böyle bir iddiayla hedef almak bir kişiye değil milyonların oyuna, iradesine de yönelmiş bir saldırıdır ifadelerini kullandı.